Cinsiyet farklılıklarının doğurduğu fıtri farklılıkları biraz açıklayabilir misiniz? Bunlar nelerdir?
Yani kadın ve erkek biyolojik olarak farklıdırlar ama hak ve fırsatları eşittirler. Kadın erkek biyolojik olarak eşit demek bilimsel verilere aykırıdır. Biyolojik olarak eşit değil. Kadın beyni ile erkek beyni farklı çalışır. 1995 yıllardan sonra insan beyninin nasıl çalıştığı anlaşıldı. Kadın erkek beyniyle ilgili bilgiler de çok arttı. Stres altında erkek beyni sonuç odaklıdır. Zihinsel sığınağına çekilir, sonucu düşünür, bir karar verir, çıkar oradan. Konuşmak istemez o anda. Bazen konuşmak istediğinde agresifleşir, öfkeli, agresif olur. Kadın beyni de stres altında çalışma sistemi yalnızlığı gidermeye göre rahatlamak ister. Konuşarak, paylaşarak rahatlamaya yatkındır kadın beyni. Stres olduğu zaman çok konuşma ihtiyacı hisseder. Noktasız virgülsüz konuşma durumlar ortaya çıkar. Aslında o stres işaretidir. Anlaşılmadığını düşünme ihtiyacıdır. Sevilmediğini hissetme ihtiyacıdır. Erkek de zihinsel sığınağa çekiliyorsa problemi çözemedim, bana izin verin demektir o. Yani erkeğin susması, içine kapanması, stres altındayım, bana düşünmek için fırsat ver demek. Kadının stres altında çok konuşması beni anla demektir. Bana sevdiğini hissettir demektir o. Erkek onu ona hissettirirse, kadın da ona o anda sen bu işi yaparsın, becerirsin, sen daha neler aştın derse bu sefer ne olur? İkisi de stres altında olsa bile krizi rahat yönetirler. Problem çözmeyi rahat yönetirler.